Karmin E120. Farkında olmadan afiyetle yediğimiz böcek.
Özellikle gıda sektöründe kullanılan ve dikkat çeken bir boya maddesidir. Tüketicilerin ve sağlık uzmanlarının dikkatini çeken bu maddenin gerçek yüzünü öğrenmek ister misiniz? Öyleyse şimdi başlayalım. Karmin, kırmızı rengini veren doğal bir boya maddesi olarak bilinir. Peki bu renk nereden geliyor? Özellikle Meksika ve Güney Amerika'da yaşayan bu böcekler kaktüslerin üzerinde yaşar ve kırmızı rengi üretebilmek için ezilip işlenir. Yani karmin aslında binlerce böceğin kurutulup öğütülmesiyle elde edilen bir maddedir. 500 gram gıda boyası için yaklaşık 70 bin böceğin öldürülmesi gerekiyor. Bu aşamayı duyduktan sonra bu boya maddesine dair düşünceleriniz değişebilir. Özellikle vejeteryenler, veganlar ve hayvan hakları savunucuları için önemli bir bilgi bu. Karmin sadece gıdalarda değil, kozmetik ürünlerinde, ilaçlarda ve tekstil boyalarında da kullanılır. Yani marketten aldığınız kırmızı renkli meyveli yoğurt, salam, sucuk, kek, pasta, çikolatalar, soslar, jelatinli tatlılar, kola ve gazozlar, içtiğiniz vişne suyu, hatta kullandığınız kırmızı rujun bile karmin içerme ihtimali vardır. Bilinen birçok büyük marka bu ürünleri kullanmaktadır. Karmin bazı insanlarda alerjik reaksiyonlara yol açar ve özellikle astım hastaları veya hassas cilt yapısına sahip olanlar karmin içeren ürünlere karşı dikkatli olmalıdır. Evet, hepimiz yılda en az yarım kilo böcek ve böcek kanı yiyoruz. Maide suresi 3. ayette Cenab-ı Hak açık ve net bir şekilde kan yemek Müslümanlara haram kılınmıştır buyuruyor. Günümüzde bitkisel bazlı laboratuvar ortamında üretilen ve hatta sentetik kırmızı boya alternatifleri mevcuttur. Bu alternatifler hem vegan hem de alerjik reaksiyon riski düşük olan seçeneklerdir. Gıda boyası olarak kullanımı geçmişten günümüze tartışmalı bir konudur. Bu videoda öğrendiklerinizle bir tüketici olarak bilinçli seçimler yapabilir, etiketleri dikkatlice okuyarak hem sağlığınızı hem de etik değerlerinizi koruyabilirsiniz. Eğer daha fazla bilgi edinmek veya bu konu hakkında görüşlerinizi paylaşmak isterseniz yorumlarda buluşalım. Unutmayın, doğru bilgi her zaman en iyi yol göstericidir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.